Merhaba arkadaşlar, çıldırıyorum. Şimdi video çekeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine şu öğretmen oyununu oynayacağız. Bakalım. Bu sefer öğrenciler nasıl saçmalayacak? Bakalım, koridorları gözetle. Bakalım ne yapmışsın? Yangın alarmını çekti. Ne? İyi bir. Tamam. Ödevini zamanında yapın. Hem bir tane kötüm var, iki tane doğrum var. Beni serbest bırakıyorum. Telefonunu dolapta bıraktı. Arkadaşının saçını ördü. Öğretmenine saygı gösterdi. Hem seni serbest bırakacağım. Zorba. He, iki tane adam aynısını mı yapıyor? Sesini açayım biraz arkadaşlar. Evet, serbest bırakıyorum. Reklamda uğraşamayacağım şimdi. Ortalama. Ha. Niye reklam çıkıyor? Neyse arkadaşlar. Koridorları gözetle. Ne yapıyorsun bakalım? Sınıfta şeker yedi. Bir pencereyi kırdı. Sınavda kopya çekti. Müdüre. Müdüre git. Müdüre müdüre. Direkt müdüre. Sınavlar için çalıştı. Notları A olan bir öğrenciydi. Öğretmenine saygı gösterdiği serbest. Hep bir tane zorba çıkıyor en sonunda. Yine aynı adam diğerini yapıyor. Çok saçma. Şimdi serbest bırakıyorum şimdilik. <laughs> Ne olduğunu anlamadan direkt serbest bıraktım. Bakalım ne yeni oyun? Tahta silme kilidi açıldı. Evet. Tahtayı temizle. Tamam. Hem matematik işlemleri çizmişsiniz. Ama tahtayı niye çiziyorsunuz oğlum? Neyse. En azından kolay çıkıyor. Oh, mis gibi oldu. Güzelce silelim. İşte ders için.
Başlamak için dokun. The Dark Knight'tan kötü karakter çiz. Joker. Doğru herhalde. Friends'tan karakter çiz. Peter Griffin. Bence yanlış. Heh. Of Charlie Brown filmindeki aktör John Lennon. Doğru değil. Hepsini salladım. Forrest Gump filmindeki aktör Tom Hanks. Yanlış. Iron Man'ın gerçek adı Iron. Hayır. Iron Man'in gerçek adı Peter değil. Peter Parker değil. O örümcek adam. Yanlış. Spider-Man'in gerçek adı Peter Parker. Doğru. He. Ya onu salladım ben. Nereden bileyim onları? The Dark Knight'ten filmdeki bir aktör. Kevin Hart. Bence yanlış. Terminator filmdeki bir aktör. Tom Hanks bence doğru. Friends'ten karakter çizer. Bu da doğru bence. He. Bu filmler hakkında pek bir şey bilmiyorum. Bart Simpson annesi Luke arkadaşı. Bu da doğru bence. Ha? Dur. He. Hani bu yanlış. Hepsi. Aa, neyse. Arkadaşlar kafam karıştı bir an. Neyse. Ya biraz sürekli reklam çıkıyor. Bir de tapa tupu diyor. Bir film izlemek için nereye gidebilirsin? Sinema doğru. <laughs> Hepsi bildi. Cezalandır. Yani cezalandıramıyorum. Reklam izlemek de uzun sürer. Serbest bırakıyorum. Tıklanmıyor. Cezalandır da tıklanmıyor. Arkadaşlar. Başka bir oyun oynayacağız galiba. Oyun bug'a girdi biraz. Yine Play Store'dan bir tane oyun bulup yükleyelim bakalım. Ha.
Hiç benim tarzımda bir oyun yok. De kanalıma abone değilseniz abone olun. Yakında YouTube kanalım çok gelişecek. Bir o kamerayı alayım da o sorun çözülsün artık. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Benim de çok tuvaletim geldi. Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.